Seçmenlerimden çok özür diliyorum. Böyle bir hata yaptığımız için hatayı ben kendimde buluyorum. Çünkü araştırmadan böyle bir şeye girdik. Bütün Cemalpaşa Mahallesi sakinlerinden çok özür diliyorum. İnşallah önümüzdeki seçimlere çalışmamız daha böyle hatasız, sıfır hatayla gidip hizmetlerimize devam edeceğiz. Gazi Ortaokulu'ndaydım. Gazi Ortaokulu'nda yönetim seçim kurulu başkanı geldi. Sizin seçim iptal oldu dediğinde tabii hayal kırıklığı geçirdik. Avukatı falan çağırdım ben. Araştırdığımızda maalesef hiçbir delil olmadığından dolayı iptal, biz de çekildik.
Tamam, tamam abi. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Nereye gitti bu?
Abimin de kolu kırıldı.
Efekte yok burada.
Dezenfektanımız var mı burada? Bir tane olacak. Bir tanesini getir. Resim. Yani ufak bir şey için bunu niye böyle oluyor bilmiyorum. Ki gerekli mercilere de zaten biz gideceğiz Allah'ın izniyle. Eğer haksızsak da zaten susarız. Onda sıkıntımız yok.
Ya şu arkasında var.